Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Çünkü biz halkın partisiyiz. Çünkü biz halktan yana projeler üreten ve hayata geçiren bir partiyiz. Biz Mustafa Kemal ve arkadaşlarının milli mücadele sonucunda savaş meydanlarında kurdukları bir partiden geliyoruz. O gelenekten geliyoruz. O inançtan geliyoruz. Çünkü biz Kuvayi Milliyeciyiz. Ülkenin birliğinden ve bütünlüğünden sorumluyuz. Biz sıradan bir parti değiliz. Birlikten, beraberlikten yanayız. Ayrım yapmıyoruz. Dikkatinizi çekerim. Ayrım yapmıyoruz. Bu coğrafyada, Türkiye coğrafyasında nerede yaşarsa yaşasın, herkesin yaşamına saygı duyuyoruz. Herkesin kimliğine saygı duyuyoruz. Herkesin inancına saygı duyuyoruz. Peki biz insanların nesiyle ilgileneceğiz? Sorunlarıyla. Üniversiteyi bitirmiş çocuğu işsizse o siyasetin konusu olacak. Onun kimliği, inancı değil. Onun çocuğu iş buluyor mu? Evinde huzur var mı? Evinde bereket var mı? Kadına şiddet uygulanmıyor mu? Bunların tamamını ama tamamını biz yapacağız. Şiddetten arınmış bir toplum. Kavgadan arınmış bir toplum. Bunu inşa edeceğiz. Teşekkür ederim gençlerim. Bakın, önümüzdeki seçimlerin kaderini altı milyon üç yüz bin genç belirleyecek. altı milyon üç yüz bin genç. altı milyon üç yüz bin genç önümüzdeki seçimlerde ilk kez sandığa gidip ilk kez oy kullanacaklar. Onlar demokrasi istiyorlar. Onlar özgürlük istiyorlar. Onlar iş istiyorlar. Onlar aş istiyorlar. Onlar çalışmak istiyorlar. Onlar üretmek istiyorlar. Onlar yurt dışına gitmek değil, kendi ülkelerinde çalışıp ekonominin gelişmesine katkıda bulunmak istiyorlar. Biz onların yolunu açacağız ve onlar bu ülkeye gerçek anlamda demokrasiyi getirecekler. Onlar bizim gurur kaynağımız olacak. Onları her yerde, her ortamda alkışlayacağız. Onlar bizden daha iyi yetişti. Onlar Türkiye'nin geleceğini çok daha sağlıklı bir şekilde belirleyecekler. O nedenle gençler, size güveniyoruz. Size inanıyoruz. Sizler Türkiye'nin kaderini değiştireceksiniz. Buna da inanıyorum. Benim de umudum, benim de umudum sizlersiniz sevgili gençler. Umudum.
Ülkenin geleceği, ülkenin bugünü ve geleceğini sizler belirleyeceksiniz. Birlikte yapacağız bütün bunların tamamını. Söyledim, devlet kinle yönetilmez. Devlet öfkeyle yönetilmez. Devlet intikam duygusuyla yönetilmez. Devlet akılla yönetilir. Bilgiyle yönetilir. Birikimle yönetilir. Tecrübeyle yönetilir. Devlet eğer kinle öfkeyle yönetilirse o zaman kavga çıkar. O zaman huzur olmaz. Sokakta da evde de hiçbir yerde huzur olmaz. Biz bu ülkeye gerçek anlamda huzuru getireceğiz. Bize oy vermeyenler de huzur içinde yaşayacak bu ülkede. Bize oy vermeyenler de bizi özgürce eleştirebilecekler. Ben bize oy vermeyi düşünmeyen bütün kardeşlerime seslenmek istiyorum. Beni özgürce eleştirme hakkını elde etmek istiyorsan bana oy vereceksin kardeşim. Yanlışım varsa çıkacaksın, eleştireceksin. Ben de sana saygı duyacağım. Bu inancımı her yerde ama her yerde korudum, korumaya da devam edeceğim. Yeni bir siyaset anlayışını Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Yeni bir siyaset anlayışı. Halkına hesap veren bir siyaset anlayışı. Demokrasi gelişmiş bir ülkeyi inşa etme anlayışı. Kavgadan değil, huzurdan yana, öfkeden değil, dinç olmaktan yana bu mücadeleyi yapacağız. Kentler yaşanabilir olacak. Kentte insanlar özgürce rahat dolaşabilecek. Kentlerin yeşil alanları olacak ve kentte yaşamanın ayrıcalıkları olacak. Yaşlı varsa, evde bakılamıyorsa böyle huzur evleri açılacak. Dolayısıyla insanlar güven içinde çocuklarını kreşe, yaşlarını belli merkezlere getirecekler. Kentin, kentin bütün olanaklarından yararlanacaklar. Yine belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim. Özellikle, özellikle yoksul mahallelerden başlayarak insanlara hizmet götüreceksiniz. Oralarda yaşayan, kentin varoşlarında yaşayan insanlar da o kentin bütün nimetlerinden yararlanmak isterler. Dolayısıyla biz ayrımcılıktan yana değiliz, kavgadan yana değiliz, huzurdan yanayız, birlikten yanayız, beraber olmaktan yanayız. Biz bunu yaptığımız zaman Türkiye örnek olan bir siyasi anlayışı, Türkiye örnek olan bir siyasi anlayışı yaşatmak ve büyütmek zorundayız. Tekrar hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Belediye başkanımı, ekibini, arkadaşlarını ve bu iki güzel tesise katkı veren, katkı veren, maddi katkı veren ailelere de şükran borçluyuz. Onları da yürekten kutluyoruz efendim.